Diego Carlos'u alanların İstiklal Mahkemesi'ne yargılanması lazım ya. Öyle bir şey ki üç oyuncudan bahsediliyor ama en büyük eksikten mesela Amrabat'ı satmaktan falan bahsedilirken senin zaten orada çok ciddi bir upgrade yapman lazım. Senin merkezi çok ciddi bir zaaf var. Bence bunlardan bile öncelikli hemen hemen. Hadi bunlar da önceliksiz diyemem de bütçe gerçekten bu seviyedeyse ben gerekirse Skriniar'dan vazgeçerim ortaya çok güçlü bir Hakan'sa Hakan, başkası da başkası. Önemli değil. Ama merkezde hem oyun kurma kabiliyeti hem dinamizmi yüksek bir oyuncu şart. Tamam, sol açık da önemli. Tadic'in yerine oyuncu koymak da mühim. Ama madem böyle, sonuçta bu maddi şeyle şartları biz bilemeyiz ama Sayın Ali Koç, Devin Özdek, diğer profesyoneller biliyorlardır. Hani bizim bu kadar bütçemiz olacak, bu kadar şeyimiz olacak. Abi o zaman Tadic'le biraz iyi geçinip bir yıl daha kontrat yapalım, bir artı bir yapalım deyip Asensio'ya bütçe aktaracağına o zaman bir tane daha merkez orta saha ya da Skriniar yedi buçuk maaş alacağı belli değil mi? Ya bir stopere korkunç bir maaş. yedi buçuk milyon euro maaş ne demek abi? Süper Lig'deyiz yani. Yani Süper Lig'de bir stopere yedi buçuk maaş vereceğim ama orta saha alamayacağım. O zaman ben bu adamı almam. Bak Skriniar iyi kötüden bahsetmiyorum. Gayet de iyi oyuncu, gayet de özel bir oyuncu ama bütçe buysa formül yanlış. Ben bu bütçemi Skriniar, Asensio ve bir tane Solone'le bu işi bitireyim, bunları da ucuza mal edeyim diyorsa Fenerbahçe, Fenerbahçe yarışamaz Galatasaray'la. Bak çok açık söylüyorum.